Şimdi 2004 yılında Arzu Balkan'la evli olduğunuz dönemde bir aldatma olayı yaşandı ve bu olayla ilgili olarak da siz bir şantaja maruz kaldınız. Daha sonra bir basın toplantısı düzenliyorsunuz. Diyorsunuz ki bir şantaja uğradım, nefsime yenik düştüm. Evet, bir hata yaptım ve eşimi aldattım. Bunun cezasını çekiyorum Türk halkından ama her şeyden önemlisi karımdan ve karımın ailesinden özür diliyorum diyerek bir açıklama yaptınız. Sonra aradan zaman geçti. Hep değişimin altını çiziyorsunuz. Burada da diyorsunuz ki hata falan yapmadım. Belki de öyle olması gerekiyordu. İlk yaşayan ben değilim. Son yaşayan da olmayacağım. Demek ki çok önemliymişim ki Türkiye çalkalandı demişsiniz. İlk açıklamayla ikinci açıklama arasında bir fark var. Tabii 16 yılda siz de değiştiniz. Bu olay sizde nasıl tezahür etti? Soru gelsin. Bugün olsa yine eşinizi aldatır mısınız?
Bazen bazı şeyler olur, sonuçlarına katlanırsınız. O zaman belki de etrafımdan gelen baskıdan dolayı öyle bir açıklama yapmıştım. Benim de acemi olduğum dönemlerde onlar. Ama şimdi düşünüyorum, benim kimseye verecek hesabım yok. Sadece karıma hesap veririm. Ve karım bana hesabı sorabilir. Aksi takdirde herkes sizin hayatınıza karışmaya başlarsa herkesin de sizin hayatınıza karışma hakkı olmuş olur. Bunun da çok doğru olduğuna inanmıyorum. Bazen bir şeyler yaşanır, onun sonuçlarına katlanırsınız ve ona göre yaşarsınız. Burada sorulacak bir soru yok ki. Bunun karım hesabını sorabilir. Karım sordu, bitti.